iPhone çıkardı parmak izi okuma şeyini. Oo, millet dibi düştü lan, nasıl bir telefon bu, nasıl bir telefon? Allah aşkına ya, 7,5 milyar insana farklı şekilde şuraya şekil koyan Halik'e bu kadar konuştun mu sen ya? Yüz tanıma sistemi varmış. İnşallah alacağız, göreceksiniz yani ondan sonra. <laughs> Yani şimdi yüz tanıma sistemi varmış. Allah aşkına senin yüzünü farklı kılan kim? 7,5 milyar insan var şu anda. Şu simaya 7,5 milyar farklı şekil dizdiren zat aklına gelmiyor. Ama ve lakin Tim Cook bunu açıklamasını yapınca sen söyle lansmanında adam be anlattı. Ne yapmış be? Ne yapmış ya? Ne yapmış be? Ne yaratmış be?
Kimle yapmış?
Değil mi? Yani Teknosa'da ben dedim ya çocuğa, dedim televizyon alacağım, bu televizyonu anlatıyor işte, bunda 1 milyon renk var, bunda şu kadar renk var falan. Vallahi dedim kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi? Benim dedim bu gözüm olmazsa senin televizyonda ise de 10.000 tane renk olsun bir şey fark etmez. Mucize olan senin televizyonun değil, benim gözüm. Koy sığırı karşısına. Bak sığırcık. Ha, burada var ya 1 milyon renk var. Ben anlamam kardeşim, 2 tane görüyorum ben. Siyah beyaz. <laughs> Hakikat değil mi? Çocuk bile şaşırdı. Ya mucize olan şudur da, televizyona hayret etmedin, ettiğin kadar şu göze etmiyorsan sıkıntı var. Çünkü hikmet nazarıyla bakmıyorsun. Hikmet nazarıyla bakarsan böyle olmaz.